Avusturya ve Macaristan orduları 1594 yılının kış mevsiminde sınır boylarında terör estirdi. Devlet-i Aliye yaz mevsimi geldiğinde geniş çaplı bir sefer yapmayı planlıyordu. Avusturyalıların yaptığı bu saldırıları püskürtmek, sınır boylarındaki kafirleri temizlemek, bu bölgeleri arındırmak için geniş çaplı bir hazırlığa girişti. Bunu işiten diğer kafir krallıkları, Avusturya ve Macaristan orduları Osmanlı ordusu gelmeden önce bu bölgede alabildiği kadar kale almaya çalıştı. Osmanlı ordusunun yokluğunu fırsat bilerek bölgedeki bütün kaleleri zapt etmeye çalıştılar. Estergon ve Hatran üzerine yaptıkları seferlerde çok ağır yaralar aldılar. Kafir ordusu burada çok büyük kayıplar verdi. Sadrazamlık makamındaki o kaltaban yaptığı ihmaller sebebiyle büyük felaketler meydana geldiğini gördü. Padişahtan azar işiteceğinden dolayı etekleri tutuştu. Paşaların arasında bulunan bazı münafıklar koskoca Osmanlı ordusunu rezil rüsva ettiler. Hazinenin önemli bir kısmını yaptıkları başarısız seferlerde tamamen israf etmişlerdi. Sınır bölgesine yeni ordular sevk edebilmek için elleri altında bulunan askeri imkanlar yetersiz bulunuyordu. Çünkü bütün kaynaklarını boşu boşuna tüketmişlerdi. Sinan Paşa herhangi bir kaynak bulamayınca bu sefer padişaha şikayette bulundu. Bizim elimizde bulunan imkanlar tükendi. Sizin meseleye el atmanız gerekiyor diye padişaha arzda bulundu. Sınır bölgesinde bulunan şeyhler, bilginler, valiler, komutanlar ve yetkili olan herkes padişaha üst üste mektuplar yazdılar. Burada durum çok kötü. Düşmanların saldırıları hiç dinmiyor. Derhal buraya müdahale edin diyerek padişaha ricada bulundular. Yeniçeri ağalarından bir kısmı Lala Mehmet Paşa'nın kumandası altında sınır bölgesine yollandı. Çok büyük bir ordu Lala Mehmet Paşa'nın komutası altına verildi. İslam ordusu çok kalabalık bir kitle halinde Belgrad şehrine ulaştı. Tatar Hanı Gazi Giray'a da bir haberci gönderilerek hemen Ordu-i Hümayun'a katılma emri verildi. Gaziler toparlandıktan sonra paşalar ilk hedef olarak Tata Hisarı'nı, daha sonrasında da Yanık Kalesi'ni hedef olarak belirlediler.